Hadi başlayalım aşkım.
O neydi öyle?
Bir nevi emniyet kemeri.
Ya daha başlamadan yemin ediyorum sinirlerimi alt üst ettin ya.
Şimdi beni iyi dinle, tamam mı? Şu aynalar var ya.
Hı.
Bunlar kendine bakmak için değil, arkana bakmak için.
O kadarını biliyoruz herhalde.
O kadarını biliyoruz herhalde. Görüyoruz trafikte kadınları ne kadarını bilip bilmediklerini.
Sen yolda kadınlara mı bakıyorsun?
Ne alakası var hayatım? Öyle bir şey mi dedim? Benim senin gözündeki imajım bu mu yani? Ha? Ben o kadar karaktersiz bir adam mıyım ya? Of, bu nasıl bir güzelliktir ya? Sen nesin böyle ya? Bir de makyajlı makyajlı. Taş gibi taş. Ulan işte araba dediğim böyle olur ha. Aşkım hadi ama artık hadi.
Aşkım e, küçük bir problem var. E,
Ne?
debriyaj hangisi?
Soldaki. Soldaki var ya, soldaki o. O. Şimdi kontağı çevir.
Tamam. Ah. <laughs> Çalıştı. Çalıştı vallahi çalıştı. İnanamıyorum çalıştı baksana ya çalıştı.
Aşkım sakin ol. Kontakla motor arasındaki ilişkinin mucidiymiş gibi davranmayı keser misin artık? Ya üzüldüm biliyorum ama bunu sen bulmadın. Bunu zaten yıllar önce bulmuşlar. Evet. Bulmuş biri yıllar önce. Zaten arabanın gidebilmesi için çalışıyor olması gerekiyor. Anladın mı? Hadi. Hadi.
Tamam be. Üf, tamam. Allah Allah. Öyle ilk defa olunca öyle bir <laughs> heyecanlandım. <laughs>
İşte ben de ilk gecemizde böyle olmuştum.
Ya salak salak konuşuyorsun. Aa.
Artık arabaya odaklanır mısın?
Tamam. Hmm. Nasıl kaldıracağım?
Ya siz kadınlara araba kullanmayı öğretmek ne kadar zor arkadaş ya.
Ay bence siz öğretemiyorsunuz.
Ne alakası var o zaman, o kadar erkek nasıl araba kullanıyor yollarda ha?
Araba mı kullanıyor onlar be? Allah Allah. Böyle hem dikkatsizsiniz hem araba kullanmayı doğru düzgün bilmiyorsunuz ama kadınlar öyle mi? Kadınlar öyle değil. Kadınlar hem dikkatli hem de sıfır sıkıntı.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kadınların zaten trafikte olması bile başlı başına sıkıntı.
Ay saçmalama Tekin. Kadınlar çok daha iyi şoförler.
Erkekler çok daha iyi şoförler.
Kadınlar canım.
Erkekler.
Kadınlar.
Erkekler.
Sen biraz önce bana sesini mi yükselttin?
Ne alakası var hayatım?
Sen bayağı biraz önce bana sesini yükselttin Tekin.
Hayatımın anlamı. Şu arabayı artık çalıştırır mısın? Hı?
Ay hiç hiç kusura bakma, ben bu şartlarda araba kullanamam yani.
Ben ne yaptım ya?
Sabahtan beri neler söylüyorsun? Bütün o psikolojik baskını üstümde hissediyorum. Özgüvenim düştü ben. Nasıl böyle araba kullanayım ben? Kullanamam böyle araba.
Allah benim belamı versin ya. Allah benim cezamı versin. Ben meğer ne büyük bir trafik canavarıymışım da haberim yokmuş ya. Kadar arabanın içerisinde kısa paslarla şov yaparcasına trip atıyor. Ve ben hayret içerisinde kendisini izliyorum. Ha!
Debriyaj hangisiydi ya?
Konuları acaba nasıl bu kadar hızlı değiştirebiliyorsun? Hı?
Ay tamam Tekin, arabaya odaklan hadi ya, delirdin yandı. Üf. Hadi. Heh.
En soldaki var ya, bas ona.
Tamam.
Tamam, vitesi boşa al.
Heh.
Şimdi çalıştır arabayı.
<laughs>
Şimdi dur, son dokunuşlarını yap.
Ha. Tamam.
Heh. Sen ne yapıyorsun acaba? Ne yapıyorsun acaba? Ne yapıyorsun? Senin yüzünden kameramana geldi. Pardon abi.
Ya son dokunuşlarını yap dedin. Ben de onu yapıyorum. Niye attın ya? Üf.
Ben acaba onu mu dedim? Ben acaba onu mu dedim? Hı? Aynaya bak dedim. Direksiyonun ayarını yap dedim. Koltuğunu falan ayarla dedim.
E öyle söyle o zaman.
Hadi hayatım, tak şu vitesi bire.
Heh.
Dur.
Ay aşkım ne oldu yine ya? Ne oldu yine ya? Yemin ediyorum bu arabayı kaldırmak, hareket ettirmekten daha zor ha. <laughs> Aynı senin gibi. <laughs>
O ne demek ya? Neyse, sinirlenmeyeceğim Buket, sinirlenmeyeceğim. Ama en önemli şeyi unuttum.
Neyi?
Elini koltuğunun altına at. At at.
Aa. <laughs> Oha bu ne ya?
Çıkart.
Bu ne?
Buna iyi bak Buket. Eğer bu senin elindeyse en büyük dostun. Karşıdaki sürücünün elindeyse en büyük düşmandır.
Tekin yemin ediyorum beni şoför yapmadan maganda yapacaksın ha.
Hayatım, İstanbul trafiğinde araba kullanmayı bilmektense hayatta kalmayı bilmek çok daha önemli. Kaldır onu şimdi.
Tamam.
El freni indir.
İndirdim aşkım.
Hah, vitesi bire al.
Aldım aşkım.
Aşkım ikide bir beni onaylama, zaten görüyorum ne yaptığını.
Tamam.
Hah. Şimdi bak, debriyajdan ayağını, bak bak elime bak. Yavaş yavaş çekerken gaza basacaksın, tamam mı? Hadi bas gaza. Bas, bas. Evet, evet. Hah, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ha, harika. Şimdi ikiye al.
Ama yoruldum.
Yoruldum nedir aşkım ya? Yoruldum nedir? Alsana şunu ikiye. Çok güzel, tamam. Şimdi üçe al hayatım. Ha, harika. Hayatım. Hayatım araba var. Takip mesafeni koru, frene bas hayatım.
Hayatım takip mesafeni koru, frene bas. Hayatım bas şu frenini.
Nerede bu freni? Merhamet zorla olmaz. Gökten süzülen yağmur gibidir. Her iki yönüyle de kutsaldır. Hem vereni kutsal kılar hem de alanı. En yüce kişilerden daha güçlüdür. Tahtında oturan hükümdara tacından fazla yaraşır.
Bu Venedik ve Shakespeare'in sizden çektiği nedir acaba? Hı? Ya arabamın önünü mahvettin ya. Bir de bak seninle uğraşmayayım, kendine gel. Tamam mı?
Bastığım toprağı öpüyordunuz. Vurmanız, öldürmeniz gerekirdi beni. Ah o kadar yorgunum ki birazcık dinlenebilsem. Birazcık dinlensem.
Hayatım eve gidince dinlenirsin, tamam mı? Hadi iki araç verdiler, geç onu. İki araç verdi beyefendi sağ olsun. Hadi geç. Geliyorum. Çok sağ olun.
Ah tanrılar, beni neden lanetlediniz? Poseidon, ne zaman duyacaksın sesimi? Ah Poseidon. Ah canım. Aşkım, aşkım iyi misin?
İyi misin mi? Bak bir daha bana sakın iyi misin diye sorma, tamam mı? Parmaklarımı alır gözüme sokar, onları yerinden çıkartırım.
Tamam. Nasıl hissediyorsun peki?
Peki nasıl hissediyorsun kendini? Ya nasıl utanmadan bir de bunu soruyorsun ya? Piyasa değeri çeyrek milyon olan arabasının önünü mahveden kadının kocası gibi hissediyorum.
Ama bak Allah'tan arkadaşların hemen geldiler, yardım ettiler bize. Onlar olmasaydı.
Galiba hala kafan yerine gelmedi. Ne arkadaşı ya?
Gelmedi mi kaza yerine arkadaşların?
Çok teşekkürler.
Rica ediyorum, geçmiş olsun.
Sağ olun. Ha arkadaşım. Evet evet arkadaşım geldi. Tamam yürü git, geldi ya geldi. Tamam hadi git geldi.
Ütünün fişine bakayım o zaman ben. Değil mi?
Nereye bakıyorsan bak, beni kendimle bırak hadi.
Ge- geleceğim.
Sabır ver ya Rabbim.